Bioblast onarıcı ve dolgunlaştırıcı bakım serisiyle saç dökülmesini ve yıpranmayı aynı anda çözmek mümkün. Saç dökülmesini ve yıpranmayı aynı anda çözerken kökten uca ağırlaştırmadan onarım sağlar. İçerindeki keratin ve kolajen sayesinde saçları hacimlendirir ve aynı zamanda besler. Saçların dolgun ve sağlıklı görünmesini sağlar. Bakım kremi ise nem, parlaklık ve kolay şekillenmeye yardımcı oluyor. Ve son olarak sıvı saç kremi. Elektriklenmeyi önlemeye yardımcı oluyor. Aynı zamanda kokusu harika. %97 ekstra onarım sağlarken kolay taramaya yardımcı oluyor ve saçlara ekstra hacim kazandırıyor. Saçlarım şimdiden yumuşacık oldu bile. Aynı zamanda parlaklığını siz de gözle görülür fark ediyor musunuz? Ve mükemmel sonuç. Sen de benim gibi hacimli ve dolgun saçlara sahip olmak istersen bu seriyi mutlaka dene.